Cebimde biletim, ben kendi gezenim. Yollara çıkınca rotamı çizerim. Bazen hiç olmaz konaklayacak yer. Kendi gezen sen, yollar devam eder. Belki de seyahatin tam ortasındayım.
Belki de seyahatin tam ortasındayız.
Hafif bulutlu bir Paris sabahından hepinize merhabalar. Şimdi sizi bugün Montmartre'a götüreceğim. Montmartre e, sanatsal çalışmaların olduğu güzel bir yer. Bakalım beğenecek misiniz?
Efendim bu arkamda görmüş olduğunuz Sacre Coeur Bazilikası. E, merdivenlerden de buraya çıkabilirsiniz. Finiküler de var. Finiküler hattıyla da çıkabilirsiniz yukarıya. Şimdi ben daha önceden gördüğüm için yukarıya kadar çıkmayacağım. Ama e, Sacré-Cœur'ün oraya çıkarsanız seyir terasından bu yöne doğru baktığınızda, yani benim şu anda sizin konuştuğumuz yöne baktığımda e, Stade de France'ı görebiliyorsunuz. Stade de France'da tam şu doğrultuda kalıyor. Sacré-Cœur'ün tam çaprazında kalıyor. Eğer bu bölgeye kadar geldiniz ve Sacré-Cœur'de çıkmak istiyorsanız, demiştim ya finiküler var. İşte bu tam arkamda görmüş olduğunuz finikülerle direkt Sacré-Cœur'ün önüne çıkabiliyorsunuz. Yani buradaki basamaklara tırmanmanıza gerek yok. Yukarıya çıktım ki size buradan manzarayı da göstereyim diye.
Tekrar fünikülerle aşağı doğru iniyorum. Burada yukarıda Montmartre'da Sanatçılar Sokağı vardı. Yukarı çıktığınızda sola doğru devam etseydiniz oraları görecektiniz. Ben gitmiyorum niye derseniz hava şu an erken. Yani on on buçuk gibi. on on buçukta kimse resim yapmaya gelmiyor oraya. Genelde öğleden sonra gelmeniz lazım. Böyle iki gibi gelirseniz işte herkes yemek yiyecek ya, o düşünceyle turistler de oraya gidiyor. Yemekten sonra sizi direkt yakalayıp ya da yemek öncesi, e, resim falan yapmak için orada ressamlar oluyor. E, o yüzden şimdi gitmedim, boştur, kimse yok. Sanatçılar ve ressamlar olmadığı için de orayı çekmenin bir mantığı yoktu ama böyle ufak kare taşların olduğu, güzel butik, e, restoranların olduğu bir yer Montmartre. Gezmesi keyifli ama benim tavsiyem hani böyle dört beş sularına gelirseniz çok keyifli, kahve de içersiniz orada. Şimdi ben aşağı doğru iniyorum. Buranın sağ tarafı Pigalle oluyor. Pigalle buranın Red Light District'tir. Biraz dikkat edin. Ee, gezerken kapkaççılar falan olabilir. Onun biraz daha ilerisi Moulin Rouge. Bu arkamda görmüş olduğunuz yer, e, Pigalle'e gidiyor. Pigalle buranın Red Light District'idir. E, yo-, sokakta yürürken biraz dikkat edin. Yani cüzdanınızı falan kapkaççılar çarpabilir. O yüzden pek turistik yer diyemeyeceğim size. E, Pigalle'den biraz daha ilerlerseniz de Moulin Rouge var. E, buradan bu kadar diyeyim ben size. E, yani burada görebileceğiniz en turistik bölge Sacré Coeur ve Montmartre. Onlarla ilgili açıklamayı da verdim. Şöyle fiyatları göstereyim size. Ayakkabılar kaç para mesela burada.
Fiyatlar on euro, beş euro, on beş euro. on euro desen iki yüz lira yapıyor. Öyle bir çizmeyi sizin iki yüz liraya, e, İstanbul'da alma şansınız yok. Ya da ne bileyim nerede oturuyorsanız bilmiyorum da beş euroya ayakkabılar var. Topuklu ayakkabılar. Bayanlar için tabii. Yani dediğim gibi bu bile aslına bakarsanız bir Hintli dükkanı. Burası bile biraz pahalı. Ben bunların, e, beş altı euro civarında olduğu yerleri de biliyorum. Ama dediğim gibi Paris çok büyük. Hepsini dolaşamazsınız. Evet, şimdi bu videodan bu kadar. Gerçekten artık yapacak bir şey yok. Aa, gösterebildiğim kadar Paris'i göstermeye çalışıyorum. Biraz da, e, buralara gelip sizin keşfetmeniz gerekiyor.